Karga Kaya ve Renkli Kanatlar Ülkesi. Bir zamanlar uzak diyarlarda büyük bir gölün kıyısında siyah tüylü küçük bir karga yaşardı. Adı Kaya'ydı. Kaya'nın bir hayali vardı. Gökkuşağı gibi rengarenk kanatlara sahip olmak. Ama bu hayalini dile getirdiğinde diğer hayvanlar onu hep alayla karşılarlardı. Bir karga asla renkli olamaz, derdi sincap. Sen sadece siyah tüylerinle uçabilirsin, diye eklerdi Şahin. Kaya içten içe üzülse de hayalini gerçekleştirmek için bir yol bulacağına inanıyordu. Günlerden bir gün yaşlı bir kaplumbağa Kaya'ya yaklaştı. Eğer gerçekten renkli kanatlar istiyorsan renkli kanatlar ülkesine gitmelisin, dedi. Ama oraya ulaşmak kolay değil. Cesaretini, aklını ve kalbini kullanmalısın. Kaya'nın gözleri parladı. Ne yapmam gerekiyor? Diye sordu. Kaplumbağa, gölün ötesindeki büyük dağa tırmanmalı, dağın zirvesindeki altın tüy mağarasına ulaşmalısın. Ama unutma, bu yolculukta seni zorlayacak üç sınav var, dedi. Birinci sınav, Ayna Gölü. Kaya hemen yola koyuldu. Gölün karşı kıyısına vardığında önüne bir göl çıktı. Ancak bu göl sıradan bir göl değildi. Ayna Gölü adını taşıyordu ve suya baktığınızda kendinizi olduğunuz gibi görüyordunuz. Kaya sudaki yansımasına baktığında siyah tüylü küçük bir karga gördü. Birden bir ses yankılandı. Eğer kendini olduğun gibi sevemezsen buradan geçemezsin. Kaya durdu ve düşündü. Ben siyah tüylüyüm ama bu beni çirkin yapmaz. Belki rengarenk kanatlarım olmayabilir ama hayal kurmamı engellemez, dedi. Bu sözlerle gölün üzerindeki sis kalktı ve Kaya kolayca karşı kıyıya uçtu. İkinci sınav. Rüzgar Ormanı. Gölü geçtikten sonra Kaya devasa ağaçların olduğu bir ormana geldi. Bu orman çok rüzgarlıydı. Ağaç dalları birbirine çarpıyor, büyük bir uğultu duyuluyordu. Ormanın ortasında bir tabela vardı. Rüzgara karşı uç ama yönünü bulmak için sessizliği dinle. Kaya rüzgarda savrulmamak için çırpınarak uçmaya başladı. Ama rüzgar onu sürekli başka yöne savuruyordu. Ne kadar çabalasa da ilerleyemedi. Sonunda yorulup bir dala kondu. Belki de sessizliği dinlemeliyim, dedi kendi kendine. Rüzgarın uğultusu arasında küçük bir fısıltı duydu. Bu fısıltı doğru yolu işaret ediyordu. Kaya artık rüzgara karşı savaşmak yerine onu takip etti ve güvenle ormandan çıktı. Üçüncü sınav, Cesaretli Kalp. Kaya sonunda Altın Tüy mağarasına ulaştı. Mağaranın girişinde büyük bir kaplan vardı. Kaplan, buradan geçmek istiyorsan bana neden renkli kanatlar istediğini anlatmalısın, dedi.
Kaya derin bir nefes aldı. Renkli kanatlar istiyorum çünkü böylece daha özgür hissedeceğimi düşünüyorum. Ama yol boyunca fark ettim ki beni özel yapan sadece tüylerim değil. Kendim olmaktan korkmamayı ve hayallerimin peşinden gitmeyi öğrendim. Kaplan bir süre Kaya'ya baktı ve sonra kenara çekildi. Cesaretli bir kalbin var. Geçebilirsin, dedi. Renkli kanatlar. Kaya mağaraya girdiğinde her yer altın gibi parlıyordu. Mağaranın ortasında rengarenk bir ışık huzmesi vardı. Kaya ışığın içine doğru yürüdü ve birden siyah tüylerinin parladığını gördü. Tüyleri rengarenk olmuştu. Ama Kaya fark etti ki artık kanatlarının rengi onun için o kadar da önemli değildi. Bu yolculuk ona asıl önemli olanın kendine inanmak olduğunu öğretmişti. Kaya rengarenk kanatlarıyla gökyüzüne yükseldi ve ormana döndü. Diğer hayvanlar hayranlıkla ona bakıyordu. Ama Kaya onlara önemli olan nasıl göründüğün değil, kalbinin ne kadar cesur olduğudur, dedi. O günden sonra Kaya hem cesareti hem de neşesiyle ormanın efsanesi oldu.